Kafirler ortak özelliğidir. Dün de bugün de yarın da sıkıştığı yerde fikriyle cevap veremediği yerde neye başvurur? Fikri, düşüncesi yetmiyor. Dediği yanlış, uygulaması yanlış, olmuyor. Bu sefer ne yapar? Nemrut gibi ateşi yakın dedi. Ateşi yaktırdı, İbrahim'i yakacak. Şimdi Yahudi Siyonistler gibi, bunlar Nemrut'un torunlarıdır. Ne yapıyor Gazze'de? Adamları yurdundan çıkaracağım diyor. Çıkmıyor adam. Diyor ki ben ölürsem de bu babamın toprağında öleceğim. Benim mezarım buraya yakışır. Ben nereye gideyim? Gitmem diyor. Çıkacaksınız. Sizi değiştireceğim. Benim dediğim gibi olacak. Yapamayınca adamların üzerine ateşi döktü. İnsanları diri diri yaktılar. Bizim basın kanalıyla görebildiğimiz olayların %1'idir. Nemrut'u aratmayacak zulümü yaptılar. Rabbul Alemine baş kaldırdılar. Aynı şeyi bakıyoruz, bir de Mısır'da Firavun yaptı. Çıktı, dedi ki bak bu Mısır'ın nehirleri benim ayaklarımın altında akıyor. Ene rabbukumul a'la. Sizin en yüce Rabbiniz benim. Musa aleyhisselam karşısına çıkıp da benim Rabbim Allah'tır deyince bu sefer o da Musa'yı öldürmeye teşebbüs etti. Onun da sonu Nemrut gibi felaket oldu. Cenab-ı Hak kendisini biliyorsunuz Kızıldeniz'inde Müslümanları öldüreceğim diye giderken kendi öldü. Ve kem tereku, ve arkasında neler bıraktı? Minel künuz, hazinelerden ve mekamin kerim, nice öyle tahtları, sarayları. Gidip şunları öldürüp de geleyim derken meğer Allah ona tahtı, sarayı, gerçek Rab Allah, tahtını, sarayını, hazinesini boşalttırıyor. Niçin? Mazlumları oraya varis kılmak için diyor. O